Şimdi yapay zekanın tarihini e, burada çözmemiz lazım. Yani yapay zekaya olan ihtiyacı az çok anlatmaya çalıştım. Bir de yapay zekanın tarihini, nereden geldiğini görmemiz gerekli. bin dokuz yüz elliler demiştik tarih olarak. E, tabii yapay zekanın evreleri var. E, yani genel geçer bir ifadeyle e, bin dokuz yüz seksende makine öğrenmesi çağı, iki binli yıllardan sonra da artık derin öğrenme ve modern çağa girmiş bulunmaktayız. Şimdi bakalım bin dokuz yüz ellilerde neler oldu? Yapay zeka nasıl doğdu? E, klasiktir. bin dokuz yüz elli yılında İngiliz matematikçi Alan Turing e, kendi yazdığı bir makalede makineler düşünebilir mi? Orijinal ifadesiyle Can the Machines Think şeklindeki sorusuyla aslında yapay zeka ilk defa gündeme geliyor. Yani daha çok kabul edilen e, ilk yapay zekanın kullanımı, kavramının kullanımı burada. E, biliyorsunuz Alan Turing aslında bir İngiliz matematikçi ve e, o dönemde İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların şifresini kıran, şifresini kırmak için e, çabalayan o projenin, o mühendislerden, e, o bilim adamlarından bir tanesi. Aynı zamanda yapay zekanın e, kavramının kullanımında ve e, ilk bilgisayarların yapımında emeği oluyor. Daha sonra bin dokuz yüz elli altı tarihine gidelim. Amerika'da Dartmouth konferansı düzenleniyor. Bu konferansta yapay zeka kavramı resmi olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz ellide, bin dokuz yüz elli yedide perceptron, yani daha Türkçe bir ifadeyle yapay nöron e, ilk kez geliştiriliyor. Şimdi yapay nöron ne demek? Aslında çok detaya girmeden, çünkü bu e, biraz overview, yani yapay zekanın tarihine bakıyoruz. Çok fazla detaya girmememiz lazım şu an için. İleride göreceğiz zaten. Yani nöron aslında az önce bahsettim. Ee, insan biyolojik yapısında e, sinir sistemlerinin e, bağlı olduğu e, küçük e, sinir e, hücreleri desek e, doğru olur. E, bu işte Amerikalı bir e, bilim adamı tarafından geliştiriliyor. Tabii bu geliştirilen e, e, model, matematiksel model bir yazılım üzerinde test ediliyor. Bu da I B M'in yedi yüz dört bilgisayarında test ediliyor. O dönemde zaten I B M e, birçok farklı bilgisayarları yeni yeni geliştirmeye başlamıştı. Mikro işlemciler yavaş yavaş e, yerini almıştı. E, I B M yedi yüz dört bilgisayarında da bu e, yapay nöron, perceptron test ediliyor. bin dokuz yüz elli dokuzda e, biraz da bizim taraflarımıza gidelim. Müslüman Türk bilim insanı ve matematikçi Cahit Arf, Atatürk Üniversitesi'nde Makineler Düşünebilir mi ve Nasıl Düşünebilir adlı çalışmasını yayınlıyor. İşte bize yani e, bizim tarafımıza e, bu kavramın geçmesi bin dokuz yüz elli dokuz yıllarında olmuş. Hatta biliyorsunuz e, Kağıt paraların on lira olması lazım. on liranın arkasında Cahit Arf'ın resmi bulunur. E, ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında Atatürk Üniversitesi'nde böyle bir çalışmaya imza atmış. bin dokuz yüz altmış dokuzlu yıllara geldiğimizde artık yapay zeka teknikleri geliştirilmeye başlanıyor. Tabii daha öncesinde geliştirilmeye başlanıyor ama mesela bin dokuz yüz altmış dokuz yılında X O R gibi mantıksal ifadelerle yapay zeka, e, birçok, e, farklı şekilde kendini göstermeye başlıyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ise artık uzman sistemler diyeceğimiz sistemler geliştirilmeye başlanıyor. Bu kavramları ileride daha iyi göreceğiz. O yüzden, e, şu anda tarihe bir, e, ön bakış yapmamız yeterli. Şimdi burada ikinci makine öğrenmesi çağına geçmeden önce, e, bin dokuz yüz elli dokuz Cahit Arf'ın, e, makalesinden bir kesit almak istedim. Hani o dönemi daha iyi görebilmek ve insanların bu işi nasıl, e, taşıdığını, e, anlayabilmek adına şöyle bir, e, iki farklı, e, kesit aldım. Hemen ona bakalım. Görülüyor ki zamanımızın harikalarından biri olan bu makinelerin, yani bilgisayarların anlaşılması için şeytani bir zekaya ihtiyaç yoktur. Sadece aklı selim kafidir. Bu bence önemli. Çünkü yapay zeka, işte bilgisayarlar, robotikler, e, robotik cihazlar veya işte dışarıdan çok kompleks, komplike görünen sistemler aslında, e, temelinde basit bir temele dayalı, e, insan ürünlerinden ibaret. Dolayısıyla bunun için, bunun anlaşılması için sadece aklı selim, e, sakin bir kafa, e, dinç bir dima yeterli diyor. İnsan beyninin kendi kendine, kendi inisiyatifi ile tekemmül ettirmesine mukabil makine yapıldığı gibi kalmaktadır. Yani burada insanın, e, kendi biyolojik yapısının işte kendi kendine düşünme, karar verme, öğrenme, kendini yenileme gibi niteliklerinden bahsetmiş ama o dönemki makineler bunu yapamıyor. Sadece belli bir işlemleri, kendisine atanan işlemleri hesaplıyor ve bir sonuç veriyor bizlere. Ki o dönemki bilgisayarlarda neredeyse o da büyüklüğünde. Yani çok çok da verimli cihazlar değil, yeni yeni geliştiriliyor. Bununla beraber kendi kendisini tekemmül ettiren makine tasarlamak mümkündür demiş. Bunu bin dokuz yüz elli dokuzda söylemiş. Yani böyle bir şeyin makinelere aktarılması, yani kendi kendini tekemmül ettirmesi derken bunu kastediyor. Ee, insanın düşünce yapısının makinelere aktarılması mümkündür demiş.